Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Mario World oynayacağız. Çok sevdiğim bir oyun bu arada. Evet, ama bayağı bir karışık bir oyun ya. Bayağı karışık hatta. Daha önce oynadım bu oyunu. Çok severek de oynuyorum. Lan. Ama unutmuşum bayağı, bayağı unutmuşum hem de. Bayağı unutmuşum. Bir saniye, şöyle yapsak. Heh, tamam. Yoshi geldi. Abi. <laughs> Lan. Gelsin. Neyse gelmedi. Hacan geldi. Çok güzel. Allah Allah. Ha? Şu Yoshi ile atlamayı çok karıştırıyorum. Hop. Evet, birinci bölüm bitti. Hem de altı canımız oldu. Çok güzel. Bak Yoshi ile atlamaya hiç alışamadım ben şu an. Ha, bir tane can daha. Aa, hayır, hayır ya. Buradan aşağı inebiliyor muyduk? Hayır.
Bir saniye. Hop. Oy. Hayır, hayır ya, hayır. Nasıl düşüyorum ben oradan? Bir daha. Checkpoint'imiz hah vardı. Güzel. Bu sefer tutturamadık. Maşallah bize. <laughs> Müthiş oynuyoruz. Oy, bu bölümü de bitirdik. Bir kez öldük. Çok güzel abi. Yine iyi gidiyoruz. Aa, sulu bölüm. Ben bu bölümden var ya o kadar nefret ediyordum ki. En sevmediğim bölüm buydu benim. Hala da sevmiyorum. Bu bölümde ben bir sürü kez denedim. Bir sürü kez öldüm. Bak burada şöyle yapıyoruz. Dur. Aynen. Şöyle ayarlayayım. Anla. Heh. Anla. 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 Bak hiç sevmiyorum dedim ben size. Nefret ediyorum. Bok gibi ya. Bok gibi bir bölüm. Burada ne var? Bir şey yok sanırım. En sevmediğim bölüm zaten bu benim. Yani bundan başka görüp de sevmediğim bir bölümüm yok. Hoş. Bak al işte. Şimdi ben sudan nasıl çıkacağım onu anlamadım. Sudan çıkamıyoruz zaten.
Uf. Abi bak bu bölümde takılı kalmayayım ya. Bu arada videoyu kısa tutacağım. Güzel like gelirse devamını çekerim. Yani iyi görüntüleme de ol- olur diyecektim. Abi bu bölüm var ya, bu bölümü döveceğim. Bu bölümü yapmayın abi. Böyle bu bölümü direkt atlayabilsem keşke. Abi bak. Kaç canım kaldı? İki canım kalmış. Tamam, sakin. Çok güzel. Yes yes yes. İşte bu be. Abi ilk defa ilk defa bu arada bu kadar kolay bitirdim. Yoksa ben burada baya baya bir takılırdım. Aa, bu bölümü biliyorum. Yani oynadım zaten. Bu bölüm zor. Bu bölümü de bitireyim zaten. İşte kısa tutacağım dediğim gibi. Kapatayım. İşte tesisatçı <laughs> göt diyeyim. <laughs> İşte buna diyorlar abi. Bu, bu ne işime yarayacaktı lan? Şey mi yapacağım? Atacağım mı? Yok. Neyse. Güzel. Oo, fena fena. Tamam. Aha. Abi bak şimdi. Güzel.
Hayır. Ya. Of. Bir daha bir daha. Yapacağım ben. Evet in, tamam indi. Bak şimdi aldım bunu. Unuttum. Oh tamam. Tamam son anda yine. Bak al işte. Uy. Hayır hayır ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs> Ya bir daha çekerim ya, ben bu, bu oyunu çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Aa.